So why didn't I?
Neden irkilmedim?
Because the laws of science fundamentally human.
Çünkü bilim kuralları diğer beşeri çalışmaların kurallarından çok farklıdır.
In order for an idea to become a scientific law, it has to be
Bir fikrin bilimsel bir yasa olabilmesi için çürütülemez olması gerekir. İşte bu yüzden suratın pahasına enerjinin korunumu yasasına güvendim.
That's why I was willing to bet this face on the laws of Now, if you try this at home, not give the cannonball a push.
Siz bunu evde deneyecekseniz gülleyi itmemeye dikkat edin.
You're adding energy, and the ball will surely come back and do some damage.
Yoksa enerji eklemiş olursunuz ve gülle geri gelip zarar verir.
You just have to let this.
Bu şekilde bırakmalısınız. Gülleyi kaldırdığınızda ona yer çekimsel enerji, yani düşme ve hızlanma potansiyeli vermiş olursunuz.
By lifting the ball, you give it gravitational energy, which is potential to fall and accelerate.
Güllenin en hızlı olduğu an, yayın en alt noktasında olduğu andır.
Cannonball is going fastest when it's at the bottom of its arc. That moment, it's converted all its gravitational energy to the energy of motion.
O anda yer çekimsel enerjisinin tamamını hareket enerjisine dönüştürmüştür.
As it swings, the cannonball is constantly exchanging one of these two kinds of energy with the other, but the total amount of energy is constant.
Gülle salındıkça sürekli olarak bu iki enerji türünü birbirine dönüştürür ama toplam enerji miktarı sabit kalır.
That's an example of the law of conservation of energy.
Enerjinin korunumu yasasının bir örneğidir bu.
Once the cannonball is released, it never gains more energy than it had to begin with.
Gülle serbest kaldığında başta sahip olduğundan daha fazla enerji kazanamaz.
It has no way to fly up and break my nose.
Yukarı çıkıp burnunu kırması mümkün değil yani.
The energy accounting books always strictly balanced.
Enerjinin hesap defterleri her zaman dengelidir.
There's no such thing as cheating.
Hileye yer yoktur.
So in the 20th century, when physicists first calculated the energy of atoms precisely, they were startled to discover the apparent violation of this law.
20. yüzyılda fizikçiler ilk kez atomların enerjisini kesin olarak hesapladığında bu yasanın bariz şekilde ihlal edildiğini görünce çok şaşırdılar.
They found that some radioactive atoms, nucleus spontaneously ejected an electron.
Bazı radyoaktif atomlarda çekirdeğin kendiliğinden bir elektronu dışarı attığını gördüler. Bu, atomu başka bir elemente dönüştürüyordu.
This transformed the atom into a different element. The physicists were mystified.
Fizikçiler şaşkındı.
The energy of the escaped electron the new adds up to less than the energy in the original nucleus.
Kaçan elektronun enerjisiyle yeni elementin enerjisinin toplamı orijinal çekirdekteki enerjiden azdı.
But the law says, thou shalt not destroy nor create.
Ama bilimsel yasa enerji yaratılamaz veya yok edilemez diyordu.
Where did the missing energy go?
Peki kayıp enerji nereye gidiyordu?
In 1930, Wolfgang Pauli predicted there must be an undiscovered particle, one that may have lost the missing energy.
1930 yılında Wolfgang Pauli, kayıp enerjiyi alıp götüren keşfedilmemiş bir parçacık olması gerektiğini öngördü.
At the time, he lamented that such a phantom particle might be so minute, swift, and evasive that it could never defy detection.
O dönemde Pauli böylesine bir parçacık çok küçük, hızlı ve hareketli olacağından asla tespit edilemeyeceği için üzüntü duymuştu. Ama bu onun hayal gücünün nadiren zayıf kaldığı anlardandı.
But that rare failure of imagination, because science is always searching for a way to go deeper still.
Çünkü aslında bilim her zaman daha derine inmenin yolunu arar.
A generation later, Pauli's neutrinos were actually detected for the first time in radiation.
Bir nesil sonra bir nükleer reaktörden çıkan radyasyonda Pauli'nin nötrinoları keşfedildi.
And we've been finding them
O zamandan beri onları zorlanarak da olsa bulabiliyoruz.
There are scientists today trying to find a way to ride those neutrinos all the way back to the beginning of time.
Günümüzde bu nötrinoları zamanın başlangıcına kadar takip etmeye çalışan bilim adamları var.
As far as they to come up against of forever.
Onların gittikleri yere kadar gideceğiz. Sonsuzluk duvarına dayanana dek.